Türkiye'nin her tarafından gelen, destek veren federasyon başkanlarımız ve dernek başkanlarımız buradalar. Onlarla birlikte onlara eşlik eden yönetim kurulu üyeleri buradalar. Benim çok uzun yıllar yol yürüdüğüm dava arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, KAFFED Yönetim Kurulu üyeleri buradalar. Hepinize ayrı ayrı sonsuz teşekkürler ediyorum. Bağışlayın, ben defaatle burada konuşma yaptım. Defalarca bu kürsüye çıktım. Bu akşam çok farklı. Hakikaten bu akşamın heyecanı çok farklı. Diğer taraftan benden daha önceki konuşmacılar, Ümit Başkanım keşke daha sonra konuşsaydı. O anlamda biraz daha iyi olabilirdi. Ümit Başkan söylenecek her şeyi söyledi aslında ama biz özellikle bu yola niye çıktığımızı, ne muratla, hangi taleplerle, niye bunu yaptığımızı çok kısaca anlatmak istiyorum. İki temel nedeni var bu yola çıkışımızın, değerli misafirler. Bir tanesi yok hükmünde görülen Çerkes toplumunun taleplerinin en yüksek sesle dillendirilmesi. İkincisi bu şehrin başta Uzunyayla ve Pınarbaşı olmak üzere bu şehrin de sorunları var. Bu şehrin de problemleri var ve bu problemlerin de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dillendirilmesi gerekiyor. Bütün bunlarla ilgili bir çalışma yapılması gerekiyor. Bunların oraya en yüksek perdeden taşınması gerekiyor. Şimdi nedir bu talepler, nedir olmayan? Biraz önce Sayın Başkanımız ve Murat Bey değindiler. Biz yıllardır burada Çerkes toplumunun taleplerini siyasi partilere iletiriz. Siyasi partilerle görüşmeler yaparız. Onlara bu taleplerimizi iletiriz. Ve bu noktada siyasi partilerden herhangi bir ayrım yapmaksızın seçilebilecek bir yerden bizden birini, bir Çerkes milletvekili göndermelerini rica ederiz. Olduğu dönemler vardır ama bugüne kadar istediğimiz gibi olmadı. Özellikle bu seçim döneminde maalesef tamamen yok sayıldık. Şimdi bu taleplerimiz neler? Çok kısaca bahsedeceğim. Aslında çok fazla bir şey istemiyoruz. Yıllardır federasyonumuzun dile getirdiği, derneklerimizin dile getirdiği çok temel insan hakları bağlamında tüm demokratik ülkelerde olan çok öz taleplerimiz var bunların. Biz Çerkes toplumu olarak 150 yıldan fazla bir süredir burada yaşıyoruz. Genel Başkanım biraz önce söyledi. Bu ülkenin, Cumhuriyet'in kuruluşunda temelinde Bütün aşamalarında bizim kanımız var, bizim canımız var, bizim emeklerimiz hiçbir şekilde yadsınamaz. Geldiğimiz nokta itibariyle biz bir varoluş mücadelesi yürütüyoruz toplum olarak. Bizim ana dille ilgili problemlerimiz var. Bizim kültürümüzle ilgili problemlerimiz var. Bizim kimliğimizle ilgili problemlerimiz var. Biz bu noktada devletten, hükümetimizden talepkar oluyoruz. Tüm bu problemlerle ilgili lütfen bize yardımcı olun. Bunu söylerken de şu yanlış anlaşılıyor. Genellikle oraya çekiliyor. Ya bir Çerkes milletvekili vermedik her dönem, işte başkalarına da vermedik. Hiç böyle bir şey değil. Yani biz hiç kimseyle kıyaslanmak istemiyoruz. Biraz önce Genel Başkanım söyledi. Çerkes toplumunun kendine has talepleri var. Ya bu taleplerin iletilmesi noktasında eğer bir şey çıkmazsa ya da karşılık bulamazsanız, yine biraz önce söylediği gibi başkanım, biz kendi işimizi kendimiz görmek durumundayız. Bunun için yola çıktık. Şimdi bağımsız milletvekili adayıyla ilgili bir takım gittiğimiz, gezdiğimiz, gördüğümüz yerlerde sorular soruluyor. Biz sadece kendi toplumumuzla ilgili de değil, bütün bu taleplerimizde yanında şehrimizin de problemleri var. Köyümüzün, köylerimizin, Uzunyayla bizim için çok önemli bir coğrafyadır. Köylerimizin sorunları var, Pınarbaşı'nın sorunları var, şehrimizin sorunları var. Bu sorunların da meclise taşınması gerekiyor. Ben çok uzun yıllardır biraz önce söylediğim gibi sivil toplum kuruluşlarında çalışıyorum. Kayseri Kafkas Derneği'nin başkanlığını yaptım. Hiçbir zaman ben duymadım, görmedim. Ya şehrimizin de Pınarbaşı'nın da şu sorunu var, milletvekillerinden bahsediyorum. Şu sorunu var, bunun halledilmesi gerekir gibi. Yani Kayseri'de her şey güllük, gülistanlık, her şeyden memnunuz, herhangi bir şikayetimiz yok. Bu şekilde devam ediyoruz. Değil. Bu şehirde bizim dışımızdaki toplumsal katmanların da çok ciddi sıkıntıları var, şikayetleri var. Hemşehri derneklerin, odaların, tüm sivil toplum kuruluşlarının. Biz bu seçim sürecinde bütün bu odalarla, bütün bu insanlarla bir araya geldik, dertlerini, şikayetlerini dinledik. Engelliler Derneği ile görüştük. İnşaat Mühendisleri Odaları ile görüştük. Hemşeri dernekleriyle görüştük. Hepsinin farklı farklı dertleri var. Dolayısıyla biz aynı zamanda bu dar çevrede, hepinizin özellikle dikkatini çekmek istiyorum. Herhangi bir siyasi parti fark etmeksizin son derece dar bir çevreden tercih edilen adaylar sıralaması söz konusu. Hatta şehri hiçbir şekilde tanımayan, belki de uzun yıllardır birkaç kere geldiği bu şehirden milletvekili olarak göndereceğiz onları. Dolayısıyla bizim burada sıkıntımız var, bizim burada şikayetimiz var. Tüm diğer insanlarda olduğu gibi, tüm diğer toplumsal katmanlarda olduğu gibi. Bu anlamda biz bütün bu dertleri, bütün bu sorunları Yasama organı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en yüksek perdeden dile getirmek için, halkımızın, toplumumuzun, Kayseri'nin sesi olmak için bu yola çıktık.